Ama
Fantastic Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan.
ben Mustafa.
Bugün sizlerle bir mini games bölümünde daha beraberiz. Paintball oynuyoruz. Ben beyaz takımım.
Ben mor.
<laughs> Hiç aynı takımda olamıyoruz.
Aynen.
Aa, ben ilk kill'i aldım. 2. İkinciyi de aldım.
Gel. Allah, adam beni çarptı.
Üçü de aldım.
Ben daha bir tane öldürdüm. Bir aynı takımda olamıyoruz ya.
Az önce de oynadık. Yine o aynı takımda olamadık. Şimdi deniyoruz.
Evet. Allah, adam kafadan.
Oha! Ben 5 tane adam öldürdüm.
Hakan, sen bana kafadan çaktın.
Sana mı çakmışım ben?
He.
<laughs> Rastgele sallıyordum.
Aslında en iyisi oha. Şöyle sallayacağım.
Ah, sen öldürdün beni.
Yemin et.
Evet. Server IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten biliyorsunuzdur. Hypixel'ın server'ı. Ben 5 adam öldürmüşüm ya.
Ben de 5.
Uuu, 6. Aa, öldüm.
Ben 8 tane öldürmüşüm.
Aa, 7. Rastgele sallıyordum, 7 oldu. Hücum.
Aha. 10 tane oldu.
8 oldu.
Benim 10.
Şu altın parçasına sağ tıklayınca bir şeyler alabiliyorsun öldürme sayına göre. Ama ne işe yaradıklarını bilmiyorum.
Vay.
Ben TNT bilmem nesini alacağım.
Bunlar ne?
Rambo yazıyor üstünde. 10 tane 10 tane öldürünce.
Ben de aldım.
Ne işe yaradığını bilmiyorum ama alacağım.
Galiba atınca patlatıyor adamları. Oo, hıp hızlı koşuyorum lan.
Aa, kör oldum.
Ben hıp hızlı koşuyorum.
Rastgele sallayayım ben de. Ay, öldüm. Tamam.
Bir adam daha öldürsem bir şey alacağım da. Ah, 10 oldu. O TNT şeyini aldım. Ah, hıp hızlı koşma veriyormuş tamam.
Aynen bana da yaptı. Aa ben kör oldum.
Daha demin ben de kör olduydum.
Of. Vur. Aa adama çarptım.
Oo, Rambo çok güzelmiş. Aa, bitti.
Ben toplamda 13 kilo aldım.
Bende bir sürü kartopu var ya. Envanter full neredeyse kartopu.
Yani oluyor öyle oluyor. Allah çarptılar bana kafadan.
Çok zevkli ya.
Aynen. 16 kilo almışım ben.
Ben 12.
Boş beygir gibi boş. Paintball. Çok güzelmiş ha. Ah be.
Aa, öldüm. Bizim daha 49 tane ölme hakkımız var. Sizin 27 tane ölme hakkınız var.
Evet.
Bizim 50'ye yükseldi. 48 oldu.
Oo, ben bir tane gül seçtim. Ne yapıyor? Ya anlamadım.
Ya ikide bir ölüyorum.
Ya ben yine kör oldum ya.
Şey atıyorlar. Flashbang mı ne atıyorlar. Takımlarını oraya doğru sallıyorlar. Herkes kör oluyor. Sonra adamlar görüyor tabi. Öldürüyorlar.
Bunda saklanacaksın, sonra adamları öldüreceksin.
Ben saklanıyorum zaten.
Ay, hep ölüyorum ben ya.
Aa, çaktılar ya. Ben 17 tane adam öldürmüşüm.
Benim daha 12. Sizin takım gidiyor yavaş yavaş.
Aa, aynı ama şeyler. Aa, değil işte. Oha, 20 tane adam öldürmüşüm ya.
Ve bitti.
Yani.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin devamı için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.